Ya siz fazla kendinize güvenmeyin. İşte kırmızılar depremi hmm. en az son on beş bin yılda bir kere ürettiği için biz onlara diri kırık dedik. Ee, sarılar da yirminci yüzyılda deprem üretmiştir. İşte biz her şeyi biliyoruz. Deprem nerede meydana gelecek? Ee, buna göre kendimizi e, sağlama alabiliriz. Şehirlerimizin direncini artırabiliriz evet. Demeyin diyor. Çünkü bunu dedikleri zaman bin dokuz yüz yetmiş birde San Fernando depremi meydana gelmişti. O zaman Amerikalılar işte ana kırıklara, bakın bunlar bir ana kırık, ana kırıklara yoğunlaşmıştı. Ama San Fernando depremi ana kırıkta olmadı, ona paralel, buna benzer bir kırıkta ters atımlı bir deprem olarak meydana geldi. Bu çok önemli bin dokuz yüz yetmiş birde, özellikle sismolojide. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Amerika'daki senato ikna edildi ve fay yasası çıktı. Fayların üstüne evler yapılmasın, binalar, evet. Okullar, hastaneler yapılmasın diye. Ve bin dokuz yüz seksende de ilk defa dünyada olasılıklı deprem tehlike haritası yapıldı. Ülkemizde de iki bin on dokuzda bu harita yapıldı. Şu anda en modern, en güzel deprem tehlike haritamız elimizde var. Ama tabii ki ülkemizin bilinen kırıkları dışında, ana kırıkları dışında hı hı. bilinmeyen, dün akşam meydana gelen gizli, saklı kırıkların da neden olduğu risk durumu var.
Bu söylediğiniz şimdi tamamen e, kafalarda oturdu, çok netleşti. Çünkü biz ne diye takip ediyoruz? İşi tam bilmeyenler, sizin gibi uzmanlardan öğreniyoruz. Balıkesir'de bir fay hattı var. Bilinen bir fay hattı üzerinde bir enerji boşalımı yaşandı. Deprem meydana geldi. O zaman benim şimdi size sorum şu. Bu bilmediğimiz bir kırık üzerinde meydana gelmiş altı virgül bir büyüklüğünde bir deprem.